Skorer TV'den merhaba. Adana at yarışı yorumlarıyla sizlerleyiz. Birinci ayakta bir süre ara veren 5 numaralı Rafet, galoplarını çok beğendiğim 6 numaralı Zengin Adam, mükemmel orijiniyle 7 numaralı Fırtına An, son startında dikkat çeken 4 numaralı Pastacı, yarışları birbirini tutmasa da 8 numaralı Yürübe ve rakiplerin eksik koşması durumunda 9 numaralı Adanalı bu ayak için yeterlidir. İkinci ayakta grubun en başarılı safkanı 11 numaralı The Professional, kısa bir ara verdikten sonra iyi hazırlanan 12 numaralı Torrent ve ilk startını tabela tamamlayan 14 numaralı Victory Book bu ayağın kapaması olur. Üçüncü ayakta birbirine denk safkanların bir araya geldiği bu koşuda çok at yazmakta fayda var. Benim tuttuğum safkanlar sırasıyla 10 numaralı Teksen, 9 numaralı Tecer, 8 numaralı Şimşeğim, 6 numaralı Sırkaya, 5 numaralı Mert Mehmet, 2 numaralı Hızlıtay ve 1 numaralı Berkcan'dır. Dördüncü ayakta son startını kazanırken usta atlar gibi koşan 3 numaralı Kafa Bini katımdır. Rakipleri ise çok diri durumda olan 1 numaralı Gök Mavisi, formu tatminkar olan 4 numaralı Miss Williston ve Bursa'dan formda gelen 7 numaralı Yellow Apache'dir. Beşinci ayakta grubun en formlu ismi olan 1 numaralı Günhat eğer yarış içinde bir sıkıntı yaşamazsa bu grubu rahat geçer görüşündeyim ve siz yarış severlere banko olarak öneriyorum. Altıncı ayakta son startını çok beğendiğim 7 numaralı Memphis, sonlarda etkili sprintle gelecek olan 5 numaralı Valley of the Sun, uygun rakipleri arasında 1 numaralı No Joke, zaman zaman etkili yarışlar koşan 4 numaralı Mayan ve önlerde rahatsız edilmezse 9 numaralı Soylu Güzel bugün önereceğim son safkandır. Skorer TV'de Adana at yarışı yorumlarıyla sizlerleydik. Hoşçakalın.